Heyyo, herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz ve iyi ki geldiniz. Bugün karşıma 90'lar Barbie'lerinden iki tane bebek var. United Colors of Benetton ya da Benetton mu demiştin sen?
Ben 90'lardayken biz kendi içimizde Benetton diyorduk. Hangisi doğru telaffuz ben de bilmiyorum.
Hangisi doğruysa yorum olarak bence belirtin. Ken'in fotoğrafı, Marina'nın fotoğrafı, Barbie'nin ve Teresa'nın var. Bir de Christy var. Ama Marina aslında Kira <laughs> bu. Teresa diye aslında Mitch kalıbı <laughs> yani.
Yo Steffi.
Hatta Steffi mi? Değil mi? Christy normal Christy ve gerçekten Ken'in buradaki fotoğrafı çok yakışıklı bir Ken olarak gözüküyor ve çok hoşuma gitti benim. Barbie de burada aşırı tatlı gerçekten. Ben bayıldım bu paketin tasarımına. Yani yılını çok güzel yansıtıyor ve şöyle bir şey gösterdi bana Derya abla. Hemen onu göstermek istiyorum sizlere. Kataloglar çıkıyor.
Diğer modelleri satmaya yönelik aslında bu yapılan şey ama o kadar güzel fotoğraflarla yapılıyor ki dergi gibi bir yandan da böyle.
Evet. Ha, bu böyle büyüyor. Şuna <gasps> Sparkle Eyes'ın bu renkleri de mi var? Yoksa elbiseler onunla beraber mi geliyor?
Ona fashion yapmışlar. Yok, beraber gelmiyor.
Ha.
Şey yapıyorlardı 90'larda eskiden. O zamanki şeylerin, yani çıkan bebeğin bir de fashion pack'lerini yapıp mesela işte atıyorum mesela orada rollerblade görüyorum.
Evet, şunlar.
O çok efsanedir. Onun da mesela inanılmaz şık şeyleri vardı. Fashion pack'leri vardı.
Atların güzelliğine bakar mısınız? Aksesuarları, her şey ne kadar güzelmiş eskiden ya. Ağlamamak için bakmıyorum. Derya abla, ben bunu sana emanet ediyorum.
Olur, ben seve seve yaparım.
Evet.
Çocukluğumdan beri bu broşürleri düzgün katlamak için.
Cidden mi?
Evet, bizim evde kimse düzgün katlayamıyordu. Ben alıp katladım. <laughs>
Şimdi bu bebeklerin eskiden açılım şekli şöyleydi.
Aa, bu arada bir şey söyleyeceğim. Burada bir şey yapmak istiyorum. Katalogda çıkan bir bebek var bak. Hangi bebek?
Bu değil mi?
Totally Air.
Evet.
Bunu da bir gösterelim. Bunun bir başka bir videoya işaret eden bir işaret olarak şey yapabilirsiniz.
Tabii. Evet, bu küçük bir ipucu olsun size. Bakalım anlayacaklar mı bilmiyorum artık sonraki video için.
Biraz Marvel filmlerindeki gibi yaptık.
Değil mi? <laughs>
<laughs> Göndermeli.
Evet. Şunları çeviriyorum Derya abla.
Evet.
Derya abla şu an işin uzmanı olarak bana yardım ediyor arkadaşlar. Bence senin de dahil olman çok daha güzel oldu.
Bu arada açıkçası ben de dahil olurken biraz zorlanıyorum şu an.
Ay, yırtıldı mı bir şey?
Yani belki şurada bir kartonu şey olmuş olabilir mi? Az bir şey. Yok, çok da bir şey olmuş. Bu arada şu telleri dikkatli çıkaralım. Çünkü ceketinde zaten çatlama eğilimi olduğu için teller zaten iz bırakıyor genelde maalesef ki.
Ha. Cidden mi?
Benim aynı dönemden rollerblade bebeğim vardı ve Ona maalesef bu oldu.
Biz Derya ablayla bebeği açtık. Ne yazık ki bu bebeklerin şöyle bir sıkıntısı var. Böyle kıyafetlerinden deriler dökülebiliyor ama bu hepsine nispeten çok daha kaliteli bir deriymiş. Derya abla bana anlattı. Suni derinin en kaliteli materyali ama.
Suni deri. Yani şöyle söyleyeyim, 91'den kalan mesela Rollerblade Barbie var bende.
Hı hı. Evet.
Yani çatlamayan yok gibi bir şey ve ben bunu alana kadar çok tereddüt etmiştim.
Hı hı.
Çünkü komple dökülecek diye düşünmüştüm. Kollarında eğer buralarda gördüğümüz teller olmasaydı neredeyse hiç zarar görmemiş olarak bugüne kadar gelmesi mucize gibi bir şey.
Evet, telleri olması. Şunlardan bahsediyoruz. Evet. Hı hı.
Bu arada şu kırmızıları çekmiş miydim Melih?
Evet, gösterdim.
Bu aslında saçındaki bir kırmızı lastik vardı ve normalde bu 90'lar bebeklerin en zor tarafı saçında erimiş lastik oluyor ve çok kötü bir görüntü oluyor ve aynı zamanda hani böyle saçıyla bütünleşmiş oluyor.
Varmış normalde. Hı hı. Hı hı. Yapışıyor, aynen hatırlıyorum. Renk bırakıyor mu? Hı hı.
Çoğu zaman renk de bırakabiliyor. Bunları temizleyen tek formül, bu sırrımızı paylaşalım mı bu videoda?
Arap sabunu mu?
Evet, Arap sabunu. Arap sabununun temizlediğini yakın zamanda keşfettim.
Hı hı.
Dönem bebekleri toplayan koleksiyonerlerle de fırsat buldukça paylaşıyorum.
Hı hı.
Bakın bunda da çok az bir dökülme var.
Evet.
Bu arada hani bu bir çizme gibi yapılmış ama buna rağmen ayrıca çorabının ve ayakkabısının ve evet ve aynı rengi tutan bir fırçasının olduğunu göstermek istiyorum.
Hı hı. Ayakkabısı var. Aa, çorap da var. Hı hı.
Hep böyle küçük plastik poşetlerde oluyordu eskiden.
Evet. Çok güzel. Ben çok daha güzel.
Bu da bu arada Ken'in ayakkabısı. Onun başka tabii bir saç fırçasına ihtiyacı olmadığı için.
Hı hı. Evet.
<laughs>
Olsun, yine koysalarmış o MG bebekleri gibi.
Şunları da gösterelim mi?
Evet, onları da göstermek istiyorum ben bayağı.
Şunların aslında ortası da çıkınca poşet gibi koluna takılıyor.
Aynen, evet, onu ben de fark ettim.
Ama ben kutuları bir şekilde böyle sakladığım için çıkarıp poşet olarak kullanmayacağım.
Bence daha anlamlı olduğu için.
Tabii zaten onlarla çocuk gibi oynamayacağım için de çok bir <laughs> anlamı yok benim açımdan.
Çorapları ne için Derya abla? Ben onu çok anlayamadım. Bir de onun üstüne giyinmesi için mi?
Onu ben de anlayabilmiş değilim. Bu arada ben hani onun çorabı olduğunu hiç bilmiyordum.
Hı hı.
Çünkü o suni deri zaten ayağını kapladığı için direkt topuklu ayakkabının giydirildiğini görmüştüm.
Evet.
Ben de çorabını ilk defa görüyorum.
Ben de şaşırdım.
Burada çorap mı? Bir saç mı bandı mı?
Saç bandı galiba.
Belki de çorap değil ya. Evet. Evet, saç bandıymış.
Ay inanmıyorum.
Biz deminden beri çorap diyoruz.
Olsun, çaktırma demedik. Onlar öyle duydu.
<laughs>
Arkadaşlar biz saç bandı dedik. Siz çorap anlayıp duruyorsunuz. Ben şimdi size bir şey göstermek istiyorum. Bu Ken bebeğin kafası bu kadar böyle 360 derece oynuyormuş. Ben buna şok oldum. Hiç beklemiyordum ve bu Ken'in gerçekten yaşının daha büyük olduğunu direkt baktığınızda anlayabiliyorsunuz. Bence bu da çok güzel bir detay. Şu anki Ken'ler çok daha genç gözüküyor. Süet ve kadife karışımı diyelim o zaman. Bir ceketi var arkadaşlar. Bu ceketi gerçekten bulup giymek için her şeyimi verebilirdim burada. Ben çünkü bayılıyorum vintage şeylere. Şöyle bir kadife pantolonu var ve ay cepleri var. Bence yok, cep görünümlü bir detayı var mı? Cep yok mu? Çaktırmayın. <laughs> Kadife bir pantolon var. Gerçekten bayıldım ya. Bunu şu an bulsam hemen giyerim. Benim tarzıma çok benziyor bu pantolon. Gerçekteki renginin ne kadar güzel olduğu burada belli olmuyor ama.
Bu arada ben topuklu ayakkabıları giydirmek için uğraşırken bu çatlaklarda biraz artış oldu.
Ay, giydirdin mi?
Bunu da belirtmek istiyorum.
Ay evet. Gördüm.
Maalesef. Acı gerçekler. Ama yani 1991'den kalan bir bebeği elimizde tuttuğu gerçeğini ve zaman makinesine binmişiz gibi olduğumuzu da unutmamak <laughs> lazım.
Evet. Bilsinler. Unutmayınız lütfen. Derya ablam size söyledi. Biz Derya ablayla genel olarak çok sohbet ettiğimiz için bana anlatıyor sanmışım arkadaşlar. Dinliyoruz.
Şöyle bir detay var. Ken Made in Malaysia, Barbie de Made in China. Bu önemsiz bir detay gibi görünebilir şu anki bebekler için. Ama 80'lerde özellikle Made in Indonesia, Made in Malaysia, Made in China gibi farklı ülkelerde Mattel'in üretmesi bir Barbie'yi, aynı Barbie'de olsa adı, farklı yüz makyajları ve küçük küçük varyasyonlar anlamına geliyordu. Ve bunları böyle farklı ülke versiyonlarını toplayan koleksiyonerler var dünya üzerinde. Bu detayı da paylaşmak istedim.
Teşekkür ederim. Evet, ben de bunu Derya abladan öğrenmiştim. Hatta farklı yüz kalıplarına da sahip olabiliyor bu arada farklı ülkede üretildikleri zaman bu bebekler. Bu bebek arkadaşlar gerçekten çok güzel. Şöyle çok spor, aşırı kaliteli, böyle dikişi bile çok güzel ve kalın kumaşlı bir şortu var. Onun üstünde böyle bir kumaş bel çantası var. Şu ankiler sadece plastik ve çirkin <laughs> bence. Cırt cırtıyla giydirebiliyorsunuz. Hepsi cırt cırtlı bu arada. Şöyle dama desenli bir tight galiba. Tight demeliyim. Tight'ı var. Ve böyle bir çizmesi var.
Yani
Şöyle bir ceketi var arkadaşlar. Deri ceket. Kırmızı deri ceket ve kol detayları böyle şekilde mor. Ben gerçekten bayıldım ama bir yandan da dokunmaya korkuyorum. Ceketi daha fazla ufalanır ve dökülür diye. Şu boğazlı bir kazak mı Derya abla?
boğazlı kolsuz.
Boğazlı ve kolsuz bir kazak. <laughs> Bunları gerçek hayatta bulmak ve giymek o kadar isterdim ki. Atkısı var. Atkısını bağlamışlar şuradan. Atkısı da çok güzel. Bu şapkaları baget şapka mı diyorlar? Ne şapka diyorlardı?
Ressam şapkası.
Ressam şapkası var.
Ressam beresi hatta.
Ressam beresiymiş hatta. Kafasındaki saçları çok da şey değilmiş o zamanlara göre. Gür.
Yani evet, bazılarının gür ama bunu yeterince gür yapmışlar.
Değil mi? Ama çok da gür yapınca çok şey oluyor.
Balon gibi oluyor.
Arkadaşlar saçının kıvırcıklığına ve tatlılığına <laughs> bakar mısınız?
Biz buna tost mu ne böyle bir şey diyorduk.
Evet, tost yapıyorlardı. Eskiden ablalarımız saçlarına çok sık tost yapıyordu bu arada. Hatta ütüyle falan yapıyorlarmış bunları. Ya da gerçek tost makinesiyle yapıyorlar değil mi?
Vallahi bilmiyorum. Ben o sıralar çünkü ilkokulun başlarında olduğum için bunlara aklım pek ermiyordu henüz.
Aha. Benim kuzenim yapıyordu, ben hatırlıyorum.
Ama yani 2000'lerin başında da tekrar moda oldu bu tip saçlar.
Evet. Hatta hala bazı abiler yapıyorlar. Arkadaşlar bebeğin suratını göstermek istiyorum. Aşırı güzel gözleri ve mavi ağırlıklı bir makyajı var. Farları da çok güzel. Ruj tonu da çok tatlı. Şuradan bir parçası var. İkinci olarak da şuradan sallanan bir parçası var.
Çok beğendim bu bebeği gerçekten. Bu bebeği de zaten göstermiştim. Spor ayakkabıları var. Hatta böyle neredeyse Adidas'a yakın bir ayakkabı tasarımı yapılmış.
O dönem spor ayakkabıları zaten genellikle bunun renkleri, farklı renkli halleri.
Değil mi? Evet.
Yani 1980'lerde mesela bunun Rockers Ken'de de bunun aynısının metalik grisi var.
Tek kalıp vardı galiba. Vay be. Tabii ben o dönemleri çok bilmiyorum. Bir de ben şunu göstermek istiyorum. Bakın direkt.
O benim ilk ve tek Ken bebeğimdi. Çok önemliydi benim için.
Cidden mi?
Yani önemli değildi aslında, o zaman sevmiyordum kendisini.
Hı.
Çok sevimsiz geliyordu. Sonradan sevdim.
Bakın direkt böyle bir etiket yapmışlar kıyafeti için.
<laughs>
Ve o sıralar kendi markalaştırıldığı için Ken etiketi var. Pantolonu da böyle. Gerçekten renkleri birbirini çok tamamlıyor. Tam bir çift oluyorlar. Ben Ken'in bu şekilde kafasının oynamasını çok sevdim en çok.
Aslında burada Ken'in de dizlerini bükebilirsin. Şu an böyle bir tuhaf duruyor.
Aynen. Biraz önce videoda yapmadım. Bakın. Bunlar o zamanlar bükülen eklem. Şu an düzeldi mi?
Evet. Güzeldi. Bence böyle kazık gibi duruyordu <laughs> dedemin yanında.
Değil mi? Biraz önce ben oynadım çünkü video öncesinde. Ay ya çok yakışıklı ve böyle güzel bir Ken oldu. Bacaklar <laughs> şimdi çünkü dökülüyor.
Tel nereden geldi?
Tel bir yerlerden tel dökülüp dökülüp duruyor. Bu da bebeğimiz, diğer bebeğimiz. Bunun da vücudu bu şekilde oynuyor. Böyle oynatabiliyorsunuz. Kolları da böyle sabit duran kollardan. Güzeller güzel iki bebek.
Bu arada twist and turn diyorlar bu
Değil mi vücutları?
belin o şekilde dönmesine. Twist and turn'ün tarihi bayağı eskiye dayanıyor. 60'ların sonu muydu? Ben de bu detaylara çok hakim değilim bu arada. Gidip bakmak lazım Google'da.
Benim bildiğimi söyleyeyim. 60'lardan sonrasında bu vücut kullanılmaya başlıyor. Kolları hep böyle iki yana doğru sabit ve böyle göbekleri dönüyor iki yana doğru.
Ama şöyle, twist and turn tam olarak böyle hani Superstar Barbie 1978'den itibaren bacakları bu şekilde ve beli böyle sürekli dönen ve kolları şöyle kıvrık kollu Barbie'nin sürekli bir standart haline gelmesi 78 sonrası.
Hı. Aynen. Evet. Evet. Aynen.
Ondan önce twist and turn'u aslında işlerin başı gibi bir yerde de twist and turn yapılıyor.
Evet. Hı.
Ama ondan sonra o şekilde üretilmemiş çok bebek var.
Yani o sıralar mesela kolları aynen evet.
Mesela Malibu hiç öyle bir bebek değil. Malibu Barbie de var.
Kolları arkadaşlar o sıra onların hem böyle düz böyle, yani şuna göre daha düz ve sadece böyle öne ve arkaya gidiyor.
Evet.
Yana açılmıyorlardı sanırım bazıları.
Evet. Evet, bunlar böyle kol altları da açılıyor.
Evet. Bebeklerimiz genel olarak böyle. Umarım beğenmişsinizdir. Ben ikisini de çok beğendim. Renk tonları gerçekten inanılmaz güzel. Keşke o dönemlerde yaşasam falan dedim. Yani bu kıyafet parçalarını eğer gerçekte <laughs> görürseniz lütfen beni böyle aramayı, çaldırmayı, Instagram'dan yazmayı unutmayın. Gerçekten bayıldım. Kesinlikle giyerdim öyle. Benim şu anki tarzıma çok benziyor. Zaten ben Annemin ve böyle babamın eski kıyafetlerini giymeye bayılıyorum. Tarzımı tamamen oluşturuyor diyebilirim. Videomu beğendiyseniz lütfen videomu beğenmeyi, videoma yorum atmayı, kanalıma abone olmayı, Instagram üzerinden Mellbie hesabına ve Derya ablanın Dreamers Dolls hesabına göz atmayı lütfen unutmayın. Bu bebeklerin çok daha güzelleri var orada. Bence kesinlikle göz atmalısınız ve hatta takip alırsanız da çok sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.